Evet arkadaşlar, H E B'ye geldik. Bir şeyler alacağız. Bakın birisi Uber çağırmış. Heh? Oo, çok sıcak dışarısı var ya. Yanıyor ya. O nasıl bir iğrenç ya. Ulan bacakları sivilce kaynıyor. Bir de şort giymiş anasını satayım. Midem bulandı be. What's that?
Uh, thing nine ninety seven.
Oh, for blending. Yeah.
Huh?
For
Yeah, like
that's nice. Hi, hi. Oy. Çok sıcak. Bakın arkadaş ne giymiş. Görüyorsunuz mu? <laughs> Allah'ım yarabbim nasıl?
you said you have to see she wear a song. Her thing like dun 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 dun.
Çocuk diyor, birisi diyor Walmart'ta şu ipli kilotlardan giymiş diyor.
You have
İçi de gözüküyor diyor. Oy.
I think
Hazır dedim H E B'ye gelmişken göstereyim. No, not from here ya. Just get lemon, lemon.
you have tomato
Not too much.
all the time.
Şöyle mi alsak limonu? I'm gonna get like that.
Huh? If you want, 'cause you always eat, you know.
Yeah. I have ginger. And we can get lemon. Aman, not lemon. What was that? Pepper.
I see a mango. I don't know if I gotta get that.
Şuradan bir biber alayım.
Yeah.
Domates alalım birkaç tane. Domates yarım kilosu bir yirmi sekiz. Ama görüyorsunuz domates de domates yani maşallah. Kırmızı kırmızı. Bunları da çıkaralım. Ağırlık yapmasın.
Yeah, get this one. We don't have green onion.
We don't have five enough I think, huh?
No, okay. Yeah.
Biz çok domates ve yeşil soğan tüketiyoruz. How many you want?
Oh, two for a dollar, right?
Yeah.
Huh?
Yes. İki, iki tanesi bir dolar. Yeşil soğanların iki tanesi bir dolar. Şuradan bir tane biber alayım ben. Charleston.
You don't eat salad.
Akşama şey yapacağım. Patlıcan, biber, patates, kabak. Evde patlıcan var. Not here. Pepper not there. Ben biber alalım. Nerede lan bizim benim biberler? Ana benim biberden yok. O zucchini. Yeah. It's okay. I can. Şuradan iki tane zucchini alayım. Kabak. Kabağın böyle sarısı da var arkadaşlar. Böyle koyu yeşili de var. Ama biz alışmışız. Nedense hiç denemedim. Bildiğim kabağı alayım. İki tane yeter bana. Çünkü yemez çünkü. That's it. Two enough. We have jalapeno, right, at home? I think so.
Just in case.
I think so. We have. <clears throat>
Pepper.
Not like that. Other one is, other one was spicy, you know. Hı. Kadın bana mı bakıyor, kameraya mı bakıyor anlamadım. Bir bana bakıyor, gülüyor, kameraya bakıyor. Bir ne olduğunu anlamadım. Hoşuna mı gitti kamera diyor. Ana. <laughs> I throw there you turn. <laughs>
I already have my food.
Burada böyle balıklar var, karidesler var.
Look, you have look. Let me tell you, this is twenty thousand dollars. You have to
Şöyle balık alıp mangalda yapmak lazım. Tilapia. Şu balık güzel bakıyor. Bakışları güzel. Bu taze. Alabalık var mı? Var da sekiz dolar. Bir yerden aldık geçen H E B'den altı dolara aldık. Oh. What's that? Bunlar pork. Yani domuz. Bunlar da biftekler.
No chunky.
Where, where did you find? Ha? Here. Here. Biz bunlardan alıyoruz. Chunky. I. Chunky.
No, so if I just give you chunky,
Three dollar, four dollars.
you can get that or you can get something.
They don't have big one.
No, two isn't.
This is five. This is six.
Okay, we have enough. Okay, that we will use tomorrow. Okay.
Yarın da o chunky'yi yerim. This one gonna be nice on barbecue, you know.
That's for soup.
I know. Bu çorba içinmiş. Ama barbeküde de çok güzel olur ya. I, I'm sure barbecue gonna be so nice this. on bir dolar. on bir dolar şu, yaklaşık bir buçuk kilo arkadaşlar. Bu arkadaş.
Daha önce etleri göstermiştim zaten. Bakın böyle bonfileler var. Yaklaşık bir buçuk kilo on bir dolar. Başka ne göstereyim? Parça etler var. Yaklaşık yedi yüz elli gramdan fazla sekiz lira elli beş sent. Bu yaklaşık iki kilo on sekiz lira. Şöyle kemikli. Şu kıymalar, bunlar şey kıyması. Ne denir? Kuzu, koyun kıyması. Neyse. Gidelim buralardan. Giderim bir gece vakti. Finger ribs yirmi dolar iki kilo. Diyordum ya size, I wanna buy this machine, ground beef machine, and buying like that and making our ground beef.
Hmm? That's a brisket.
Yeah, this is good for uh, ground beef.
It won't be. Okay. Brisket too tough.
Good for ground beef. altmış bir dolar beş kilodan fazla.
This is when they when they do brisket.
So what they doing this on the barbecue?
Yeah, they cook it's like slow cook about.
Bunu barbeküde yavaş yavaş pişiriyorlarmış. Öyle de pişiririz.
Where's the soda?
Soda?
Uh,
I think, I don't think here. Oh, sorry. <laughs> I think other side maybe. Uh. Nerede de kolalar?
We need water.
Hmm? I can get tomorrow.
Okay.
Yeah, he doesn't get some.
Aha. Kolalar burada. Bana soruyordunuz kola ne kadar diye. İşte bak kolalar ne kadar. Şöyle. You want one like that or?
The one that I buy that one, I don't know why it's like that.
Bakın gençler, şöyle iki, dört, altı tane dört dolar on altı cents. Altılı pakette dört dolar on altı cents. Şöyle küçükler var. iki, dört, altı, sekiz tane beş dolar altmış altı cents. Şöyle mini kutular var. altı tane üç kırk altı. Mini mini. Which one? Which Coke you want?
Mango Coke, huh?
Huh? Which Coke you want?
Just get whatever Coke.
Like that?
Yeah, that's fine. Because I, I try not to drink it.
Böyle istiyormuş. bir dolar otuz altı cents. That's it.
Hmm?
That's it.
Oh, we have to get bread.
Oh yeah. Ekmek almamız lazım. Nerede ekmekler? Şuradan ekmek alalım.
Yeah. Mm-hmm. This is new, I'm sure.
Okay. Bir, bir lira ekmek.
Yeah, go to the self check.
Yeah. Self check'e gidelim.
Uh, that was just for the city.
Oh.
I think that is four seven eight eight.
Zucchini. This is green too. What color that?
Yeah, the other one is uh done.
Then
Yeah, that's a green green one. That's a
I don't know. I, I thought zucchini, zucchini.
the thirty probably
Evet arkadaşlar, şimdi eve gidiyoruz.
not gonna get them.
Saat kaç?
And that person has to be matching with the.
Üç çeyrek geçiyor. Belli olmaz. Belki bir şeyler yer ondan sonra. Hadi bakalım. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizden rica ediyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Şu ana kadar beni izlediyseniz teşekkürler. Dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.